Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Bugün önümüzde çok özel bir materyal var.
Evet.
Bu sadece bir kitap değil, bir insanın zihninin kilidini açan bir anahtar gibi. Şair Sylvia Plath'ın günlükleri.
Hı hı.
Bunlar sana Plath'ın o sanatsal tutkularını, zihinsel gelgitlerini, 1950'ler Amerika'sında bir kadın sanatçı olarak verdiği mücadeleyi hem de filtresiz bir şekilde sunuyor.
Kesinlikle öyle. Buradaki amacımız da tam olarak bu aslında. O trajik şair efsanesinin, o ikonun arkasına geçmek.
O imajın ötesine bakmak.
Aynen. Şiirlerinin ardındaki insanı, onun en savunmasız, en çelişkili ve evet, en parlak anlarını kendi kelimeleriyle keşfedeceğiz.
Kendi ağzından.
Evet, bu günlükler bize sadece dünyayı nasıl gördüğünü değil, daha da önemlisi kendi iç dünyasında nasıl bir savaş verdiğini tüm çıplaklığıyla anlatıyor.
O zaman hazırsan bu yoğun ve sarsıcı metinlerin derinliklerine inelim. Plath'ın kimliğini kelimelerle nasıl inşa ettiğini, dönemin beklentileriyle nasıl boğuştuğunu ve hayatındaki insanların onu nasıl hem yaratıp hem de yıktığını anlamaya çalışalım.
Harika.
Günlükleri eline aldığında seni anında yakalayan o temel gerilim, sanat ve hayat arasındaki o bitmeyen savaş.
Evet, bu en temel çatışma.
Günlüklerin daha ilk sayfalarından itibaren seni çarpan bir duygu var. Plath'ın edebi başarıya olan o yakıcı, neredeyse acı verici arzusu.
Hı hı.
Ve bu arzu, gündelik hayatın sıradanlığıyla ve kendi içinde hissettiği o yetersizlik duygusuyla sürekli çarpışıyor. Hep bir yeterlince özgün olamama endişesi taşıyor. Bu basit bir hırs gibi değil, değil mi?
Hiç değil. Bu onun için bir varoluş meselesi. Yazma eylemini hayattaki diğer her şeyin, hatta en temel insani deneyimlerin bile bir ön koşulu olarak görüyor.
Ön koşulu.
Evet. Günlüğüne düştüğü bir not var ki durumu inanılmaz bir netlikle ortaya koyuyor. Virginia Woolf'u okuduktan sonra şöyle yazıyor.
Aa evet.
Ben bu kadından daha iyisini yapabilirim. Bunu yapana kadar çocuk falan yok.
Bakar mısın?
Yani sanat onun için evlilikten, annelikten, o dönemin bir kadın için biçtiği en kutsal rollerden bile önce geliyor.
Bu inanılmaz bir baskı. Peki bu süreç onun için nasıl işliyor? Çünkü günlüklerde bu terazinin iki kefesinde görüyoruz. Yazamadığı zamanlardaki o kahredici hayal kırıklığı.
Evet.
Düz yazı yazmak bir fobi haline geldi. Zihnim kapanıyor ve kilitlenip kalıyorum diyor. O çaresizliği kelimelerinden hissediyorsun resmen. Ama sonra
Ama sonra o sihirli an geliyor.
Evet.
Harper's dergisinden 3 şiiri için ilk profesyonel kabulünü aldığı an ve o anki coşkusu da hayal kırıklığı kadar güçlü.
Nasıl tarif ediyor o anı?
Günlüğüne her şey bir fişek zinciri gibi olup bitiyor diye not düşmüş. Bu onun için sadece bir yayın başarısı değil, bu bir tür varoluşsal onay.
Varoluşsal onay.
Tabii. Burada büyüleyici olan şey şu, bu arzu sadece şöhretle ilgili değil, yazmak, Plath için kendi varlığını meşrulaştırma, dünyaya ben buradayım ve değerliyim deme aracı.
Yani aslında kafasında şöyle bir denklem var, yazdıklarım değerliyse ben de değerliyim.
Tam olarak bu.
Bu bir insanın kendi benlik değerini tamamen dışsal bir başarıya bağlaması demek ve o dönemde bir kadının varlığının kendi başına değil de ancak bir başarıyla meşrulaştırılması gerektiği fikri. Bunu Plath mı kendine yüklüyor yoksa toplum mu ona bunun hissettiriyor?
Harika bir soru. Bence ikisi de. Yani kendi içindeki o mükemmelliyetçilikle toplumun bir kadından beklentilerinin birleşimi.
Hı hı.
Günlükler bu onayı aradığı, kendi kimliğini ve değerini sürekli sorguladığı bir savaş alanı gibi. Sık sık kendine o en temel soruyu soruyor. Neden yazma ihtiyacı duyuyorsun? Ve verdiği cevap hep aynı kapıya çıkıyor. Yazmak, nefes almak gibi temel bir ihtiyaç. Bir seçenek değil, bir zorunluluk.
Bu zorunluluk onu sadece bir yazar olarak değil, aynı zamanda bir kadın yazar olarak da tanımlıyor. Ve bu 1950'lerin Amerika'sında bambaşka bir mücadele alanı demek.
Tabii ki.
Evliliğin ve o kutsal ev içi sorumlulukların sanatını yutacağından ölesiye korkuyor. Hani o meşhur sorusu vardır ya, Tanrım bunu bir adama yağda yumurta yapmak için yitirmeli miyim hayatı ikinci elden işiterek?
İşte bu.
Bu sadece bir şikayet değil, bir isyan çığlığı gibi.
Hem de ne isyan. Ve bu isyana karşı sunduğu vizyon, dönemi için şaşırtıcı derecede modern.
Nasıl yani?
Evliliği toptan reddetmiyor ama onu yeniden tanımlamak istiyor. İki bireyin kendi kimliğini koruduğu, birbirini boğmadığı bir ortaklık hayal ediyor. Bunu tarif ettiği o harika bir metafor var.
Neydi o?
Diyor ki birbiriyle kesişen ama her ikisi de dünyaya çıkıntı yapan ayrı kavisleriyle iki çember olacağız.
Vay canına.
Bu kadının erkeğin içinde eridiği klasik evlilik modeline tam bir başkaldırı, kendi alanını, kendi çemberini korumak istiyor.
Bu içsel çatışma romantik ilişkilerinde de korkunç bir gelgit yaratıyor. Bir yandan bu kadar bağımsız bir vizyona sahipken, diğer yandan özgüvenini kaybettiği bir anda erkek onayına ne kadar muhtaç olduğunu tüm çıplaklığıyla itiraf ediyor.
Diğer yandan.
Eğer beni öperse her şey yoluna girecek. Yeniden güzel olacağım.
Evet.
Bu iki Plath arasındaki savaş günlüklerin en dokunaklı kısımlarından bence.
Ve bu çelişkiyi kendisi de görüyor.
Dönemin erkeklerinin kadınlara bakışına dair gözlemleri ise inanılmaz keskin, hatta acımasız.
Mesela,
Şöyle bir notu var. Çoğu Amerikalı erkeğin kadına yuvarlak göğüsleri ve vajinasında makul bir deliği olan bir seks makinesi olarak taptığını öğrenmek için
inanılmaz bir cümle bu.
bu dili kullanması bile ne kadar öfkeli ve hayal kırıklığına uğramış olduğunu gösteriyor.
Ve bu cümlenin 1950'lerde genç bir kadının günlüğünde yer alması. İnsanların düşündüğü ama asla dile getirmediği türden bir acımasız dürüstlük. Bu sadece romantik ilişkilerdeki hayal kırıklığını değil, daha geniş bir eleştiriyi de barındırıyor sanırım.
Kesinlikle. Bu onun materyalizme ve bir kadının tırnak içinde yeni bir araba gibi maddi bir servet olarak görülmesine yönelik daha geniş eleştirisiyle doğrudan bağlantılı.
Nesneleştirilme yani.
Tam olarak hem cinsel hem de toplumsal olarak nesneleştirilmeye, bir vitrin objesi olmaya karşı sürekli bir savaş veriyor. Bir birey olarak, bir zihin olarak görülmek istiyor. Ama dünya ona sürekli bedenini ve rollerini hatırlatıyor.
Kadınlık ve sanat arasındaki bu gerilim onu kaçınılmaz olarak hayatındaki erkeklerle olan ilişkilerinin merkezine taşıyor. Günlüklerde bu ilişkilerin ne kadar yoğun, ne kadar didik didik edilerek yaşandığını görüyorsun.
Evet, her anı analiz ediyor.
Mesela o çiftlikteki sarsıcı deneyim. Bu olay onun kırılganlığını ve toplum tarafından yargılanma korkusunu çok net ortaya koyuyor.
O olayı biraz açalım mı? Çünkü gerçekten kilit bir an.
Lütfen.
İlo adında bir çocukla Rönesans ressamları hakkında entelektüel bir sohbete başlıyor. Hani zihinsel bir bağ kurduğunu düşünüyor.
Kafa dengi birini bulduğunu sanıyor.
Aynen. Ama olay ahırda yaşanan ve Plath'ı utanç ve aşağılanma içinde bırakan fiziksel bir tacize dönüşüyor. Ve en kötüsü de ertesi gün traktördeki diğer çocukların ona bakıp işte tatlı şey, melek yüzlü diye alay etmeleri.
Ah.
O an onun için özel alanının ihlal edilmesi ve kamuoyu önünde damgalanması demek.
Evet, o yargılanma korkusu. Günlüğüne yazdığı şu cümle her şeyi anlatıyor. Biliyorlar, yine de biliyorlardı. Ve yarın o lanet çiftliktekilerle yüz yüze bakmak zorundayım.
Çok ağır.
Bu sadece bir utanç değil, aynı zamanda ifşa olma, insanların onun hakkındaki en kötü düşüncelerinin doğru çıkması korkusu. Bu kırılganlık günlükler boyunca sürekli tekrarlanan bir duygu.
Ve bu kırılganlık ve yoğunluk elbette bizi Ted Hughes'a getiriyor.
Kaçınılmaz olarak.
Tanışmaları bile başlı başına bir edebi sahne gibi. O St. Boltles Partisi'ndeki elektrikli an, dans, tutku, hatta Plath'ın onu ısırması.
Evet.
Muazzam bir yaratıcı ve entelektüel çekim var aralarında.
Ama günlüklerin ilerleyen sayfalarında bu rüyanın nasıl bir kabusa dönüştüğünü de okuyoruz. Özellikle Ted'in başka bir kadınla olan etkileşimini keşfettiği o an, Bu günlüklerde derin bir ihanet ve acı olarak kaydedilmiş. İlişkilerinin karmaşıklığını ve yaşadığı o derin güven sarsıntısını ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Ve aralarındaki dinamik asla basit değil. Birbirlerini hem besliyorlar hem de tüketiyorlar.
Nasıl yani?
Plath'ın kendi kelimeleriyle sorduğu o soru bence ilişkilerini en iyi özetleyen şey. Diyor ki, biz de vampirler misali birbirimizden mi besleniyoruz?
Oo.
Ses geçirmeyen bir duvar bizi birbirimizden ayırmalı. Çalışma odamızda yabancılar, yatakta aşıklar.
Çalışma odasında yabancılar, yatakta aşıklar. Bu iki sanatçının aynı evdeki rekabetini ve tutkusunu daha iyi anlatamazdı sanırım.
İnanılmaz bir tanım. Yaratıcı ortaklık ve yıkıcı aşk arasındaki o ince çizgide yürüyorlar.
Bu da bizi günlüklerin en zorlayıcı ama belki de en önemli kısmına getiriyor. Plath'ın kendi zihninin derinliklerine yaptığı o acımasız yolculuk.
Evet.
Kendi zihinsel ve duygusal durumunu bir cerrah titizliğiyle belgeliyor.
Evet ve bu belgelerde dışlanmışlık hissi ve yoğun kıskançlık duyguları çok belirgin. Şöyle yazıyor: benden daha derin düşünebilenleri, daha iyi yazanları kıskanıyorum. Kendi yetersizlik duygusuyla sürekli bir boğuşma halinde. Ama sadece hissetmekle kalmıyor, kendi psikolojisi hakkında durmaksızın analiz yapıyor. Neden böyle hissettiğini anlamaya çalışıyor.
Özellikle 1953'teki o intihar girişiminden sonra gördüğü terapi, bu kendini analiz etme sürecinde bir dönüm noktası oluyor sanırım.
Kesinlikle. Terapisti Doktor Becher'le olan seansları ona yepyeni bir bakış açısı sunuyor. Özellikle terapistinin ona söylediği o tek cümle.
Hangisi?
Annenden nefret etmen için izin veriyorum sana.
Vay, bu cümle Plath için bir kilit açıyor resmen. O güne kadar hissettiği ama bastırdığı bir duyguya meşruiyet kazandırıyor.
Çünkü annesiyle olan ilişkisi çok karmaşık, değil mi?
Çok. Annesinin tek arzusunun onun mutlu olması olduğunu hissetmek, Plath üzerinde ezici bir baskı yaratıyor. Sürekli gülümseyen, başarılı, o iyi kız olma baskısı. Hatta kendi yazma blokusunu bile bir noktada bu anne baskısıyla ilişkilendiriyor. Bu çok ilginç. Bir de Freud'un Yas ve Melankoli metnini okuyup kendi durumunu uygulamaya çalıştığından bahsediliyor. Çoğumuzun Freud'u liseden hatırladığı kadarıyla bu ne anlama geliyor? Yani yas ve melankolinin temel fikri neydi ve Plath burada kendisiyle ilgili neyi teşhis etmeye çalışıyordu?
Harika bir nokta. Kısaca şöyle açıklayabiliriz. Freud'a göre yas, sevdiğin birinin ölümü gibi net bir kayba verilen sağlıklı bir tepkidir. Üzülürsün, yasını tutarsın ve zamanla hayatına devam edersin.
Tamam.
Melankoli ise daha karmaşık, kayıp o kadar net olmayabilir ve yas tutma süreci içe döner. Kişi kaybettiği şeye duyduğu öfkeyi kendine yöneltir.
Kendine mi?
Evet, bu da kendini suçlama, değersizlik hissi ve derin bir depresyon olarak ortaya çıkar.
Plath kendi bitmeyen depresyonuna baktığında bunun basit bir üzüntü değil melankoli olduğunu fark ediyor. Yani öfkesini ve hayal kırıklığını sürekli kendi benliğine saldırtarak yaşadığını anlıyor. Kendi acısını entelektüel bir çerçeveye oturtmaya çalışıyor.
Yani kendi acısını bir nevi teşhis ederek onu kontrol altına almaya, anlamlandırmaya çalışıyor.
Tam olarak bu.
Bu onun sürekli bahsettiği varoluş yanılgısı kavramıyla da bağlantılı sanırım. Hani belirli başarıların kalıcı mutluluk getireceği fikri.
Aynen öyle. Bu hepimizin düştüğü o klasik tuzak. Bir kitabım yayımlanınca, o terfiyi alınca, evlenince işte o zaman her şey yoluna girecek ve mutlu olacağım.
Evet.
Her başarıdan sonra o boşluğun tekrar geri geldiğini görüyor ve bu onu daha temel bir soruya itiyor. Virginia Woolf gibi zeki, başarılı, yaratıcı kadınlar neden intihar ediyor? Bu kadar ham, bu kadar mahrem günlüklere daldıktan sonra geriye dönüp baktığında sende kalan izlenim ne oluyor? Çünkü bu metinler kolayca bir trajedi anlatısı olarak okunabilir ama sanki bundan daha fazlası var. Bu günlükler hem içsel hem de dışsal muazzam baskılarla savaşırken bile inatla anlam ve güzellik yaratmaya çalışan bir zihni gösteriyor. Yazmanın hayatta kalma, kendini keşfetme ve hatta kendini terapi etme aracı olarak ne kadar güçlü olabileceğinin canlı bir kanıtı.
Plath bir keresinde şöyle yazmış. Hayatı sırf hayat için yaşayamam ama değişime karşı duran sözcükler için yaşarım. Bu cümle tüm bu konuştuklarımızı özetliyor gibi.
Evet.
Onun için kelimeler hayattan daha kalıcı, daha gerçekti belki de.
Evet, kelimeler onun için bir sığınaktı. Kaosu düzene soktuğu, acıyı sanata dönüştürdüğü yerdi. Ve bu günlükler bize o sanatın hangi bedellerle, hangi acılarla yaratıldığını gösteriyor.
Bu da seni şu soruyla baş başa bırakıyor. Yaratıcı bir zihin için hayatı yaşamakla onu belgelemek, onu yazmak arasındaki çizgi tam olarak nerede? Belki de Sylvia Plath gibi bazı insanlar için yazma eylemi hayatın bir yansıması ya da bir kaydı değil, yaşamanın ta kendisidir. Belki de kelimeler olmadan hayat onlar için yaşanmaya değmezdi.